İsmail Saymaz, halktv.com.tr. Anayasa Mahkemesi'ne kayyum atanıyor. Şu günlerde Anayasa Mahkemesi'nin koridorlarında Kemalist yargıçların egemen olduğu geçmişten özlemle söz ediliyor. Tamamı AK Parti iktidarında seçilen ve muhafazakar eğilimden gelen yargıçlar birbirlerine eski başkan Haşim Kılıç örneğini veriyor. Kemalistler muhafazakar olduğu halde kıdemine saygı duyarak Haşim Kılıç'ı başkan seçtiler sözleri sıklıkla işitiliyor. Yakın zamana kadar düşman bellenen ve tasfiye edilmeleri için Ergenekon davası ile ilişkilendirilen Kemalist yargıçların birdenbire övülüyor olmasının tek bir nedeni var. AYM'deki başkanlık seçimi. AYM üyeleri yeni başkanlarını seçmek için bugün toplanıyor. AYM'nin en kıdemsiz 3. üyesi olan İrfan Fidan başkanlığa adaylığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan doğrudan Fidan'ı işaret ediyor. Esasen Fidan, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında gösterdiği performansla Beştepe'ye layık bir hukuk adamı olduğunu kanıtlamıştı. İddia o ki İstanbul grubu üyesiydi. AHİM ve AYM'nin mahkumiyet kararı verdiği Osman Kavala, Enis Berberoğlu ve Cumhuriyet davası başta olmak üzere siyasi yargılamaların beyin takımındandı. Bu hukuk tanımazlıklarının mükafatı olarak 27 Kasım 2020'de Yargıtay üyesi yapıldı. Daha o gün Beştepe'nin aklında Fidan'ı AYM başkanlığına getirmek vardı. Sırf Fidan aday olabilsin diye Yargıtay'daki AYM üyeliği seçimi 17 Aralık'a ötelendi. Onun en çok oy alan ilk 3 aday arasına girmesi için 3 güçlü muhafazakar aday istifa ettirildi. Yargıtay'da AK Parti sempatizanı ya da tarikat ve cemaat üyesi hakimlere Fidan'a destek verme talimatı gitti. Yargıtay tarihinde ilk kez dava dosyası kapağı aralamamış bir üye AYM'ye seçildi. Fidan 23 Ocak 2021'den beri bu görevde. AYM'nin 15 üyesi arasında kıdem bakımından 12. sırada yer aldı. Fidan'ın Beştepe'nin yargıya atadığı kayyumlar listesinde ilk sırada olduğu gerçeğini etkilemiyor. Cumhurbaşkanı'nın arzusu. 8 yıldır başkanlık koltuğunda oturan Profesör Zühtü Arslan'ın ikinci dönemi biterken aday olması beklenmiyordu. Çünkü iktidar tarafından atanmış olsa da Arslan bağımsız bir çizgi izledi ve hukuka sadık kaldı. Bu yüzden sık sık Erdoğan'la karşı karşıya geldi. Arslan'dan sonra İbre, iktidar yanlısı Basri Bağcı veya Rıdvan Güleç'e döndü. Bu iki isim Beştepe'den onay almadı. Ardından Muhterem İnce'nin adı geçti. Ancak en kıdemsizi İnce'ydi. Derken Fidan'ın Beştepe'nin işareti üzerine aday olması AYM'deki yargıçları rahatsız etti. Yargı çevrelerinden etkili bir isim şunları söylüyor.
Fidan'ın seçilmesi tartışma yaratacak. Mahkeme huzursuzluk yaşıyor. Zaten Fidan'ın Yargıtay'dan seçilmesine de tepki vardı. Şimdi mahkemenin geleneğinin olması lazım. Kıdemsiz aday olmamalı diye konuşuluyor. Normalde üyelerin aralarında istişare yapması, şu arkadaşla mutabakata vardık diyerek ülkeyi rahatlatmaları gerekirdi. Fakat Cumhurbaşkanı'nın arzusu böyleymiş. Neden öyleymiş? İddia o ki AYM'nin HDP davasında hazine yardımına bloke konmasına 7'ye karşı 8 oyla yani ucu ucuna evet denmesi Beştepe'yi telaşlandırdı. Yargı üyesine göre bu, mahkemenin gelecekte enteresan kararlar verebileceği endişesini doğurdu. Dolayısıyla Beştepe endişeleneceği kararları çıkmasın diye AYM'nin başına bir kayyum görmek istiyor. Şentop'tan Erdoğan'a 3 kez ziyaret. Fidan'ın adaylığı yüksek yargıda taşları yerinden oynattı. İddia o ki Hak Yol diye de bilinen Nakşibendiliğin İskenderpaşa koluna yakın olan Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Erdoğan'a 3 kez çıkarak Aslan'la devam edilmesini istedi. Erdoğan bu teklifi reddetti. Yüksek yargıda kilit konumdaki hak yolcuların Fidan'a karşı olduğu belirtiliyor. İktidara yakın çevreler Fidan'ın atanma gerekçesi olarak hak yol etkinliğini kırmak olarak açıklıyor. Erdoğan'ın bildik taktiği devreye giriyor. FETÖ'yü tasfiye etmek için hak yol, hak yolu tasfiye için Fidan. Bir tarikattan diğerine ve bir hukuksuzluktan ötekine savruluş. Fidan ve Arslan yarışıyor. Bu arada kenara çekileceği düşünülen Zühtü Arslan, Fidan'ın harekete geçtiğini duyunca adaylığını ilan etti. Artık iki ihtimal ağırlık kazanıyor. 1. Fidan 6, Aslan 5 oy alır, 4 üye ise tepki için boş oy kullanır. Başkan üye tam sayısının salt çoğunluğu ile seçildiği için seçim tıkanabilir. Bu durumda üçüncü bir adayda uzlaşılabilir. Böylece yüksek yargının bağımsızlığını koruduk denilerek Erdoğan'ın baskısı kırılır. 2. Fidan kazanır. Eğer ikinci ihtimal gerçekleşirse ki ben öyle olacağını tahmin ediyorum, Fidan'ın bir mahkeme başkanı değil, Cumhurbaşkanı'nın kayyumu, AYM'nin de mahkeme değil, Beştepe Hukuk Bürosu olduğu tescillenecektir. Güven Sak'ın Cumhurbaşkanlığı Divanı. Eski Merkez Bankası Para Politikası Kurulu üyesi Güven Sak ve Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Profesör Levent Gönenç, Millet İttifakı'nın seçimi kazanması halinde Türkiye'yi nasıl yönetmeleri gerektiğine ilişkin Osmanlı'daki Divan-ı Hümayun'dan ilham alarak Cumhurbaşkanlığı Divanı adlı modeli geliştirdi. Bu modele göre ilk olarak kararlar tasnif ediliyor. Örneğin Cumhurbaşkanı adaylığının belirlenmesi oy birliğiyle, milletler arası anlaşmalara dönüşse nitelikli çoğunlukla kararlaştırılıyor.
Ardında %10'un üzerinde oy alan partilere ikişer, altında kalanlara birer, Cumhurbaşkanına bir puan veriliyor ve kararlar bu puanlama sistemiyle alınıyor. Sak sistemi şöyle anlatıyor. Anayasada Cumhurbaşkanının yetkileri devredilebilir değildir. Ancak yetkilerin nasıl tekemmül ettirilebileceğine dair mekanizma da yok. Eski sistemimizde vardı. Bürokraside bir kararın nasıl dönüp dolaşıp Cumhurbaşkanının önüne imzaya geleceği belliydi. Bakanlar Kurulu kararında kolektif sorumluluk vardı. Bu koalisyonda işi kolaylaştırıyordu. Şimdi yok. İkame edecek bir şey yapmaları lazım. Nasıl bugün ekonomi, hukuk politikası kurulları kurulduysa başka şeyler de kurulabilir. Sak, anayasanın 104. maddesindeki Cumhurbaşkanına verilen yetkiler dağıtılamayacağına göre bir karar mekanizmaya ihtiyaç duyduğu ifade ediliyor. Sak ayrıca eski sistemde seçimden sonra koalisyon kurulurken büyük partinin hangi koltuğu alacağının, küçük partilerin nereye oturacağının belli olduğunu belirtiyor. Sak, şimdi öyle değil, bakanların hepsi atanmış, bir sorumlulukları yok şeklinde konuşuyor. Sak ve Gönenç modeli 23 Ocak'ta Akşener'e sundu. Akşener, 26 Ocak'taki altılı masadan önce diğer liderlere de anlatırsanız iyi olur dedi. Sak ve Gönenç olur diye yanıt verdi. Akşener randevuların alınmasına yardım etti. Sak ve Gönenç sırasıyla Kılıçdaroğlu, Babacan ve Uysal'la da görüştü. Ancak bu görüşmelerden kesin bir sonuç elde edilemedi. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.